5 çocuk annesiyim. Malumunuz elektrik faturaları çok yüksek geldi. Biz de tepkimizi koymak için itiraz dilekçesinde bulunduk.
Geçen ay ne kadar gelmişti?
Geçen ay 353, bu ay 790. Arada çok fark var. Yani geçen ay ben ne yaktıysam bu ayda onu yakmışım. Hatta belki daha az yakmışımdır. Yani bu kadar fark olması gerçekten hiç normal değil. Bu zam değil artık, bu zulümdür. Malumunuz zamlar ardı ardına kesilmedi. Hani sürekli zam zam zam. Sineye çektik, Allah'a havale ettik. Biz yine de sakinliğimizi aklı selim ile korumaya çalıştık. Ama bu elektrik faturaları gerçekten bardağı taşıran son damla oldu. Yazık günah yani. Dar gelirli aileler hiç düşünülmüyor. Fakir fakir ediliyor iyicene.
Siz az önce itiraz ettiğinizde neler söyledi size?
Hiçbir faydası olmayacağını, boştur. Günde 1000 kişi de gelse <laughs> boş olduğunu söyledi.
Az önce elektrik faturasını yatırdınız.
Evet, ortak aboneye yatırdım. 4000 lira para ödedim.
Evet, her daireye ne kadar gelmiş?
Her daireye nereden baksanız 800-900'e yakın para geldi.
Evet, geçen ay ne kadar gelmişti abi?
Geçen ay 1680 lira ödedim.
5 daire için
1680 lira ödedim. Şimdi 4000 lira ödedim. Valla zulümdür. Başka bir şey diyemiyorum. Yani zulümdür yani. Bir 200 lira, 300 lira asgari ücrete zam yapılıyor. Bu kadar fahiş bir fiyat alması hoş değil. Valla sağdan soldan borç ettim, öyle geldik ödedik. Ne yapalım? Bu soğukta, karda, kışta yani ne yapalım yani? Allah razı için bu elektriğe bir son, bir çare, bir çözüm. Yani günah. Doğalgaz 775 lira bana geldi. Günah. 775 lira. Orada da 1775-800 lira geldiyse bir evin kirasından fazlası ödüyorum. Elektrik sadece doğalgazı. Sağdan soldan hadi biraz idare ediyorum, biraz bir şeyden kısıyorum. Ekmeğimden kısacağım, mecbur gelip yatıracağım. Ama alttaki tabakayı insan düşünse gerçekten bir günahtır. Adam emekli 2,5 milyar alırsa ne ödeyecek? 1500 lira elektrik sadece doğalgaza verse orada ne kaldı ona? 1000 lira. 1000 liraya geçinebiliyor mu? Eğer kiracıysa vay haline zaten.
Geçen ay 120 lira, bu ay 520. Yani %50 dediler, %25. Kotayı aşmadığımız halde yine o kadar fazla geldi. Yani bilmiyoruz. Doğalgazı da aynı, elektrik de öyle. Zaten temel gıda maddeleri alıp gitmiş. Yazık bu insanlara. İnsanlar fakir fukura. Kimlere çalışıyoruz? 3-5 çeteye mi çalışalım? Yeter artık, yeter. Dur demek lazım. 2023'e kadar sürmez bu işler.
Elektrik faturası yani son gelen faturalar ikiye katlandı abim.
11. ayki mesela 140-150 lirayken son gelen fatura bak şuradadır abi. 300 lira gelmiş abim. Yani benim evimin faturası da 170 lirayken o da 480 lira gelmiş abim. Yani bu resmen dolandırıcılıktır.
Evet.
Bu soygunculuktur. Biri DEDAŞ'a dur demeli ama kimse demiyor. Kimse demiyor abim.
Evet.
Bankanın kredileri de yani şu anda bütün esnaf herkes öyle ayakta duruyor abi. Yani kimse gelip bana demesin işte benim işim dört dörtlüktür. Yok ben işte şeyim yani onu demesin.
Evet. Abi burada ne yakıyorsunuz ki bu kadar geldi mesela?
Sadece lambalarım var abim. Isınmam zaten şeydir, doğal gazı şeydir, kömürdür. Odur yani, başka UFO'dur, klimadır, herhangi hiçbir şey yok abi. Sadece lambalarım ve bilgisayarım var abi.
150 milyon nerede? 1 milyar nerede ya?
Ne kadar gelmiş abi fatura?
806 lira gelmiş ya.
Benim 790.
Bir önceki ay, bir önceki 150 lira gelmiş ya.
Bir önceki ay 150, şimdi?
806 lira. Herhalde çocuk öldürmüşüz, buzluğa koymuşuz 24 saat.
Bu zulümdür. Zulümdür bu. Tövbe estağfurullah.
180 liradan 835 lira. Hadi evet, 186 liradan.
180 liradan. Sizin daha kötü.
Hadi iki kat, hadi üç kat gel.
Benim 345'ten 350, pardon 353'ten 790.
Abla kapalı dükkandır, kurban olduğum kapalı dükkan ya. Teknik servistir, kapalı dükkan.